dört yüz adet kiremit döşendi. Az. Şu bacayı sıvadıktan sonra yapılacak. Kiremit döşeme işi. Elemanlar iyi maşallah. Çatı kapağı. Elektrik aldığımız için sonra çakacağız. Orada elektrik var. İyi de la. Çiviyle kırmazsın kiremit. Anten. Şurası hangisini sök derseniz onu sökelim. üç sırada bir çivi çakıyoruz. Şu şekil. Bu cephe bitti.